Uzun tarihte, dünya tarihinde en uzun hanedan Osmanlı hanedanıdır. Bunu iki sebeple sağlamıştır Osmanlılar. Birisi evlat kardeş katliyle bölünmeyi, parçalanmayı, o tehlikeyi bertaraf ederek. İkincisi de beylikten imparatorluğa geçerken Fatih devrine kadar padişahlar yerli kızlarla evlenirler. Fatih'ten sonra bu durum değişmiştir. Ananeleştirilen şudur. Esir pazarından 7 yaşında alıp sarayda büyütülen cariyelerle evlenirler. Bunun sebebi şudur. O cariye bir entrika yapacaksa evladı için yapar. Amcasını bilmez, kardeşini bilmez, dayısını bilmez, hiçbir akrabasını bilmez. Cariye şunu bilir, beni Kafkaslardan aldılar, ben Sırp asıllıyım, ben Rum asıllıyım, bunu bilir. Ama orası bir üniversitedir. Ona dini öğretirler, edebiyat öğretirler, tarih öğretirler, musiki öğretirler. Alime birer kadındır orada yaşayanlar. Ve azami 8 sene kalır, haremi de hiç bilmiyorlar. 8 sene sonra beylerle, paşalarla evlendirirler. Osmanlı haremine girmek bir kadın için bahtiyarlığın en büyüğüdür. Hem Müslümanlığı kazanır, hem de asil bir insanla evlendirilir, ev kurar. 8 seneden fazla cariye tutmazlar. Bu haremi de başka bir zaman anlatayım size. Ama kadın entrika yapacaksa evladı için yapar. Hanedan değişikliği olmaz.